Günaydın Sabri Bey amca. Günaydın.
Günaydın. Ne bekliyorsunuz?
Annemi.
O mu gitti alışverişe?
Hı.
Babanız uyuyor mu hala?
Yatıyor Sabri Bey amca.
Hı, tabii. Gene gitti pilav satmaya. Soracağım hesabını.
Ondan değil Sabri Bey amca. Alarm için müracaatta nöbet tutmuş sabaha kadar.
Hadi hadi uydurmasın. Ne nöbeti? Sahtekar. Ciğerini bilirim ben onun.
Canımızı çıkartıyorsunuz. Ne o, tatbikat yapılacakmış. Alarm verecek diye gitti ta Tahtakale'nin oralardan bir canavar düdüğü buldu.
Ne o yenge?
Ama ne bileyim ayol, göstermiyor ki, görmedik. Manyak yani, tam manyak, çattık.
Cafer! Ne uykusuymuş bu böyle? Cafer! Zıbardı zıbarasıca. Kızım şuna seslen camdan.
Baba, baba kalk, Sabri Bey amca çağırıyor.
Ay, yetti be zır zır zır. Ne oluyor, alarm mı verildi? Ay başlayacağım alarmına da, tatbikatına da.
Ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Ne var konuşmada?
Oha oha! Önce ağzını kapat. Esneme öyle üstüme üstüme.
Biz de ne yapalım? Uykumuzu alamadık. Sizin gibi böyle ayağımızı uzatıp da yatmıyoruz ya. Aman be! Düşman mı gelecek, bombalayacak mı, ne yapacaksa yapsa da kurtulsak bir an önce.
Bana bak, terbiyeni takın, laf isteme benden şimdi çocukların yanında.
Aman söyle söyle. Onlar biliyorlar senin ne olduğunu.
Ne dedin ne?
Ne oluyor burada be, niye kalktın?
Ya baksana şuna ya. Sabahtan beri zır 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 uyutmuyor insanı. Öf! Hasta eder insanı be.
Sensin hasta.
Aa, ne oluyor Sabri Bey? Herkesin de bir sabrı var yani. Ne istiyorsun fukaradan? Ekmek gazete ise derdi. Aha buyur.
Cafer, nerede bizim biralar? Unuttun mu yoksa?
Aldım aldım burada.
Sevim uyanmadan koy sepete. Zaten savaş haberleri seyretmekten stres içindeyim.
Babacığım hava hücumu, hava hücumu, alarm, alarm.
Ne diyor o yaramaz?
<laughs> Alarm diyor Aysel, alarm.
Öğretmenim canım benim, canım benim.
Sen de bizim canımızsın Maşuk.
Bırakacağım bu işi Gül. Çekilmiyor bu yaştan sonra. Aa, çocuk değiliz biz be.
Aman delirme artık Cafer. Tamam, söyleyeceğini söyledin. İyi günler.
İyi günler, buyurun.
<laughs> İyi günler Cafer. Hayrola, ne oldu gene? Sorma hocam ya, bu deliyle uğraşıyor. Yok zırt pırt alarm, tatbikat. Kalorifer dairesini boşalttık, sandalye mandalye koyduk. Sözde sığınak yaptık.
Belli mi günü, ne zaman verilecekmiş alarm?
Ay yok canım, kendisinden başka hiç kimsenin bir şey bildiği yok ki, bize de bir şey söylemiyor.
Efendim ansızın verilmiş alarm. Herkes hazırlıklı olacakmış. Sabaha kadar şu tahtanın üstünde uyuttu beni kitapsız. Ama bu kadar fazla. Böyle bir şey yapmaya hakkı yok ki Cafer. Çatlak hocam, çatlak.
Babacım çatlak.
Bana bak eşek. Arkamdan öyle ileri geri konuşamazsın. Tepeme attırma, yuttururum o lafları sana.
Ha, hadi yuttur bakayım gel kolaysa gel.
Sakin ol Cafer, sakin ol. Sabri Bey, biz kendi aramızda konuşuyorduk. Size bir şey diyen yok.
Hadi efendim hadi, müdafaa etmeyin o serseriyi bana. Kulaklarımla duydum.
Duyuyorsunuz değil mi? Her gün böyle. Sabahtan akşama kadar bize hakaret. Eşek, salak, serseri.
Çok ayıp ama Sabri Bey, insanlara bu şekilde hakaret edemezsiniz.
O bana çatlak, kitapsız falan derken hakaret olmuyor mu hanımefendiciğim?
Dedim be dedim. Oh canıma değsin dedim. Çatlak dedim. Gel hadi idama mı götüreceksin beni ha?
Çatlak babacım, çatlak çatlak.
Hah, o da söyledi işte, duydun mu? Söyle oğlum söyle. Çatlak de çatlak de söyle.
Babacım.
Ah Ali.
Anneciğim.
Oğlum niye açtın bunun sesini bu kadar?
Çok güzel ama anne.
Güzel de oğlum, kız ama biraz.
Bu da böyle dinlenir anneciğim. Nasıl bugün?
Bak baban da kızacak.
Ya babam sen de müzik düşmanısın. Bırak şimdi bunun sesiyle uğraşmayı da bana Zeynep'i sor.
Biliyorum maşallah kumrular gibiymişsiniz.
Öyleyiz anneciğim, aman tahtaya vur. Bugünlerde savaşmış, bombardımanmış, dünya umurumda değil. Gözüm ondan başkasını görmüyor.
Bu ne aşk?
Bildiğin gibi değil. Yumurta mı yapıyorsun?
Yumurta rafadan yemez misin?
Hı hı, bayılırım.
Anladık oğlum, keyfin yerinde ama bu kadar da açılmaz ki böyle avaz avaz.
Yemedim mi?
Dünyada savaş var.
Biliyorum babacığım, biliyorum. Günaydın.
Günaydın. Sen tıraş mı oldun?
Hı.
Ne yapmışsın oğlum öyle sen? Nedir o banyonun hali?
Ne yapmış?
Biz yapsak döversin vallahi. Her taraf su içinde, yerler, ayna.
Oğlum aşk olsun, biraz dikkat etsene. O musluk devamlı açık.
Bedava tabii, bedava.
Cafer geldi.
Ben bakarım.
Zeynep'ten başka kimseyi gözü görmüyor Şükrücüğüm. Çok.
Aman aman bırak öyle olsun.
Günaydın.
Günaydın kızım. Hayrola, telaşlısı bir şey mi oldu?
Barış'ın ateşi çıktı baba.
Yapma be.
Eyvah, çok mu?
38,5.
Söyledim ama kızım dinlemedi. Dün çıplak gezdiriyordun çocuğu.
Ay şimdi de biz kabahatli olduk.
Biraz anne sözü dinleyin kızım. Ne olacak şimdi?
Ya bırakın şimdi kavganın sırası mı?
Ali, yumurtaya bak, çay hazır. Hadi.
Ali, annenden bize hayır yok. Barış ikimizin de pabucunu dama attı.
Evet baba, satıldık. O Barış da fazla oldu ama artık. Baba yumurtaları bırakamıyorum. Sen açar mısın?
Buyurun, iyi günler.
İyi günler Gül Hanım.
Bunlar da değil mi, yanlış olmasın?
Ha bunlar. Hayrola, servis sana mı kaldı? Nerede Cafer?
Aman sormayın Şükrü Bey, yani bu adamla başımız dertte. Tutturdu bir alarm diye sabah sabah gene kavga etti.
Yapma ya.
Ay nereden başımıza seçtiniz bu adamı? Yani iyice sapıttı vallahi. Şununla bir de siz konuşun be Şükrü Bey, ne olur.
Olur konuşur.
İyi günler.
Güle güle.
Küçük ayı ormanda kaybolmuş. Bir bakmış akşam oluyor. Anne, anne diye ağlamaya başlamış. Ağaçların arasından böyle yürüyerek evinin yolunu bulmaya çalışırken birden bir ses duymuş. O ne demiş.
Barış, ne oldu sana güzelim?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Gel bakayım anneannene. Oo, yanıyor çocuk. Ateş düşürücü şurubunu içirdiniz mi?
Bilmem içirdik mi sevgilim?
Hayır.
Aa, niye içirmiyorsunuz kızım? Hiç laf dinlemiyorsunuz hiç.
Yanlış bir şey yapmamak için içirmedim anne. Keyfimden değil. Doktoruna danışmadan hiçbir şey vermem bu çocuğa. Kusura bakma.
Her şey doktora sorulmaz kızım. Biraz kendi kendine karar vereceksin.
Vallahi çok haklısınız efendim. Ben de söylüyorum bir türlü dinletemiyorum.
Ne söylüyorsun Aydın Allah aşkına? Ne söylüyorsun?
Hadi münakaşayı kesin de getirin şu şurubu.
Ben getireyim efendim.
Yazık yazık. Bakamıyorsunuz şu çocuğa. Hani bakıcı tutacaktınız?
Tuttuk ya anneciğim, beğenmedin. Koydun kadını yarım günde kapının önüne.
Öyle kadın demiyorum kızım. Annelik yapmış, çocuk bakmış birisi. Onu bıraksan sabahtan akşama kadar televizyon seyredip kahve içecekti.
Ben de öyle diyorum efendim. Vallahi çok haklısınız.
Ay ne diyorsun Aydın ya? Of.
Annem gibi olacak, annem gibi.
Ben bakarım. Vay Kartal yeğenim gelmiş.
Yazık yazık. Bunlar da anne baba olacaklar, çocuk yetiştirecekler, biz de göreceğiz.
Barış oğlum hoş geldin. Sen hasta mı oldun ha?
Olur tabii böyle bakılırsa evladım. Dün üşütmüş çocuk. Bilge Hanım'a da söylüyorsun. Sen karışma anne. Sana ne anne?
E canım sen de karışma. Nasıl istiyorlarsa öyle yapsınlar.